Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kardeşlik Vakti Derneğimizin gönül dostları, kıymetli bağışları. Şu anda 92 numaralı Resulullah Sevdaları Su Hayratımızın inşa kısmına geldik. Kardeşlik Vakti Derneği olarak Bangladeş'in Barisal bölgesinde Bamrel köyündeyiz. Şu anda kuyumuzun inşaatı yapılıyor. Allah'ım kıymetli bağışlarımızdan razı olsun. Şu sebepten ötürü bu videoyu çekmek istedim. Tahmini 2 aya yakındır buradayım. Evimi, işimi, her şeyi bırakıp buraya siz değerli bağışlarımızın, bağışlarının doğru yere gittiğini tespit etmek için ve buradaki ekibimizin başında durmak için geldim. Kısa bir süreliğine geldim. Benim için çok kıymetli deneyim oldu. Her günüme şükrettim. İstanbul'daki hayatıma ayrı ayrı şükrettim. Neden? Çünkü İstanbul'da 1 saat, 2 saat su kesildiği zaman ciddi bir telaşa kapılıyoruz. Ancak buradaki insanların su problemini gördükten sonra, susuzluğu gördükten sonra gerçekten Türkiye'deki hayatımız her gününe ayrı ayrı şükretmem gerektiğini fark ettim. Bizim o 1-2 saatte girdiğimiz telaş çok saçma kalıyor. Neden? Çünkü burada su yok. İnsanlar pis sulardan ihtiyaçlarını gideriyorlar. Yağmur suların birikintilerinden ihtiyaçlarını gideriyorlar. Çoluk çocuk hastalıklara sebebiyet veriyor bu pis sular. Şu anda inşaatımız devam ediyor. Allah'ım sizlerden razı olsun tekrardan. 65 kişilik su kuyusu ekibimiz, 20 kişilik tespit ekibimizle siz değerli gönül dostlarımıza ve buradaki ihtiyacı olan halka profesyonel hizmet vermekteyiz. Geçtiğimiz haftalarda bütün köyleri dolaştık, teker teker evleri ve köyleri dolaştık. Hem ihtiyacı olan insanları hem su ihtiyacı olan köyleri tespit ettik. Toplamda 748 nokta tespit edebildik ve hala daha fazla şu an başvuru geliyor ve su kuyularımız inşaatları bittikten sonra inşallah o köylerimizde gidip tespit edeceğiz, kayıtlarını alacağız. 748 tane dediğim gibi su ihtiyacı olan nokta tespit ettik. Bunun 120 tanesinde şu anda kuyularımızın açılışı yapılıyor. Yalnız 628 tane daha şu anda tespit ettiğimiz ciddi anlamda acil su ihtiyacı olan noktalar var, köyler var. Mazlum topraklardan, Bangladeş'ten Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.